Yazılı sınava bakıyoruz. Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin nokta nokta yazılması ile yapılır arkadaşlar. İlk harfinin nasıl yazılması gerekiyor? Büyük yazılması gerekiyor değil mi? Mesela kuruluş derken mesela TDK değil mi? Yine kitap derken mesela yaban, dergi derken yön adı derken mesela Güneydoğu, GD, ilk harfi her zaman büyük yapılır kısaltma yapılırken. Arapça, Farsçadan dilimize giren bir takım kelimelerle özel adlarla bulunan ince, G, K ünsüzlerinden sonra gelen A ve U ünlüleri üzerine nokta nokta konur. Şapka dediğiniz ama benim düzeltme işareti dediğim arkadaşlar, düzeltme işareti dediğim işaretten bahsediyoruz. Mesela şöyle karar, gah demiyoruz da gah diyoruz. Böyle bir örnekten bahsediyor. Dolayısıyla bunu da bu şekilde yaptık. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri tabii ki kesme işaretiyle ayrılacaktır değil mi arkadaşlar? Bakın özel isimlere getirilen mesela ne diyorsunuz? İstanbul özel isim, İstanbul'un dediğinizde tabii ki bu bir çekim ekidir ve kesmeyle ayrılır. Somut olarak yer belirten, bakın somut diyor, dikkat. Alt ve üst sözleriyle oluşturulan birleşik kelime ve terimler nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır arkadaşlar. Mesela soyut olsaydı bitişik yazılırdı. Dikkat. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerinin sona getirilmesiyle kurulan birleşik kelimeler nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik yazılır. Mesela bilinçaltı diyorsunuz değil mi? Ayaküstü diyorsunuz. Bunlar tabii ki bitişik. Gelenekleşmiş olan Türkiye Cumhuriyeti TC ve Türkçe T kısaltmalarının dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta nokta kullanılmaz. Ne kullanılmaz? Nokta kullanılmaz. Bu şekliyle yaptığımızda istediğimiz puanı elde etmiş oluruz. Yazılı sınavının ikinci sorusuna bakıyoruz. Aşağıdaki yargılar doğru ise yanına D, yanlış ise Y yazınız. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil şuurla işlensin cümlesindeki ki bağlaçtır ve ayrı yazılmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi buna baktığımızda doğru, yeter ifadesi yargı bildiriyor. Yargıdan sonra gelen ki ayrı yazılır. Ayrı yazıldığı için de bağlaçtır. Çünkü bağlaç olan ki ayrı yazılır. Bu doğru. Parası gasp edilen adam karakola koştu cümlesinde yardımcı eylemli birleşik eylem doğru yazılmıştır. Gasp edilen ifadesi burada yanlış yazılmış. Nasıl yazılacaktır? Bitişik yazılacaktır ve şu şekilde gasp edilen adam değil mi? Parası gasp edilen adam, bu yanlış.
Tertemiz, simsiyah, kapkara, tas tamam gibi sıfat veya zarf görevindeki pekiştirmeli sözler ayrı yazılır. Bu yanlış sevgili arkadaşlar. Pekiştirmeli sözcükler nasıl yazılacaktır? Bitişik yazılacaktır. Mesela şu şekildedir değil mi? Tertemizdir. Mesela simsiyahtır. Şu şekilde simsiyah. Bitişik olmak zorunda. Alem, adet, aşık, hala sözlerinde düzeltme işareti yazılışları bir, anlamları ve söylenişleri ayrı olan kelimeleri ayırt etmek için okunuşları uzun olan ünlerin üzerine konmuştur. Doğru arkadaşlar, neden? Çünkü hala henüz anlamına gelir. Şöyle bir tane örnek üzerinden göstereyim ve zaman anlamı katar değil mi? Bir de hala var. Hala babanın kız kardeşi, yani akraba bildirir. Akrabalık bildirir. Dolayısıyla bu doğru. Ya da mesela aşık diyorsunuz, seven kişi değil mi? Ya da aşık diyorsunuz. Bu da aşık kemiğimiz vardır. Doğru. Bunların hepsi doğru. Dolayısıyla ben buna doğru diyorum. Santimetreyi kilogramdan, milimetreden, kuruşun gibi küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Şuradan fark ettiniz zaten, kilogramdan dedim, KG'den demedim. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda sevgili arkadaşlar kısaltmaya direkt ek gelmez. Kısaltmanın okunuşuna göre ek getirilir. Bu da benim için doğrudur. Darmadağınık, karma karışık, sapasağlam, sırılsıklam sözcükleri ikilemedir ve ayrı yazılmalıdır. Bu yanlış. Arkadaşlar ayrı değil, bunlar da bitişik yazılmalı. Her şeyin istisnası olduğu gibi bunun da istisnası var zaten. Darmadağınık, karma karışık, sapasağlam, sırılsıklam pekiştirme oldukları için bitişik yazılır. Burada ayrı yazılır ifadesi yanlış. Böyle yaptığımızda yine istediğimiz puanı elde etmiş oluruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerdeki yazım yanlışlarının nedenlerini cümlenin altındaki boşluğa yazınız. Şairin duygularını coşkulu bir biçimde dile getirmesi okuru derinden etkiler derken coşkulu demiş değil mi? Ne olacak? Coşkulu. Arkadaşlar Ş ve Ç yan yana, yani fıstıkçı şahap ünsüzleridir. Yani ses olayı olarak ünsüz benzeşmesidir. Dolayısıyla bu kurala uyulmaması bir yazım yanlışıdır. Ünsüz benzeşmesi şöyle kuralına aykırılık var değil mi? Kuralına aykırılık olduğunu görüyoruz. Bu şekilde yazmamız gerekiyor iyi bir puan alabilmemiz için. Ülkemizde yeni yeni kurulan deve kuşu çiftliklerinde çalıştırılmak üzere eleman aranıyor derken arkadaşlar. Şimdi deve kuşu ifadesine baktığımızda bu bir kuş türü müdür? Evet, yani deve artı kuş birleşti. Kuş anlamını koruyor. İkinci sözcükte anlam değişmediği için ayrı yazılacaktır. Yani ne diyorum bakın, ayrı yazılması gereken, ayrı yazılması gereken birleşik sözcüğün Birleşik sözcüğün bitişik yazılmasından kaynaklanıyor. Birleşik sözcüğün bitişik yazılmasından kaynaklanan bir yazım yanlışı var. Tamam, bu şekilde yaptığımızda yine istediğimiz puanı elde etmiş oluruz. Sizler de günü gelince bu kutsal görevi bizden devralıp başarıyla devam ettireceksiniz derken arkadaşlar devir almak iyi düştüğü için bitişik yazılır ama sizler de günü gelince bunu yapacaksınız. Buradaki D da ayrı yazılması gerekiyor. Çünkü bağlaçtır. O yüzden diyorum ki ayrı yazılması gereken D bağlacının nasıl yazılmış olması, D bağlacının bitişik yazılması tabii ki burada bir nedir? Bitişik yazılması bir yazım hatası olmuş. THY'nin tarifeli seferleriyle birçok ülkeye binlerce yolcu gidiyor derken birçok bitişik yazılır. THY bu şekilde Türk Hava Yolları gelenek son harfe göre yani Y'ye göre getirilmeli ama burada kısaltmanın okunuşuna göre, açılımına göre getirilmiş yanlış. Kısaltmaya getirilen ekin yanlış yazılması diyorum. Şöyle kısaltmaya getirilen ekin yanlış yazılması. Yanlış yazılmasından kaynaklı bir yazım yanlışı var. Böyle yaptığımızda istediğimiz puanı elde etmiş oluruz.